Teallemun niyye fe inneha ebleğu minel amel. Niyeti öğreniniz çünkü niyet amelden daha etkilidir. Niyeti öğreniniz, niyeti taallum ediniz. Çünkü niyet amelden daha etkilidir. Nice koca büyük ameller vardır. İçinde niyet olmadığı için Allah katında bir hiçtir. Nice küçücük ameller vardır. İçerisinde niyet olduğu için Allah katında çok büyük amellerdir. Öyleyse hangisi daha önemlidir? Niyet daha önemlidir. Çünkü ameli Allah katında değerli kılan kişinin e, niyetidir. Abdullah İbni Mübarek de benzer bir tavsiyede bulunuyor. Diyor ki nice küçücük amel vardır. Biraz önce söylediğim gibi onu niyet büyütür. Nice yüce ve koca amel vardır. Onu niyet küçültür. Yani kötü niyet olduğu için veya niyetsizlik olduğu için onu küçültür. Selef sahabeyi bize anlatırken diyor ki onlar namazla veyahut da oruçla mertebelenmediler, derecelenmediler. Onlar irade ve niyet ile derecelendiler. Yani mesela gerçekten öyle. Sahabe dönemindeki insanların ibadetine bakın. Onlardan sonra gelen insanların ibadetlerine bakın. Selef döneminde yaşayan öyle abid insanlar var ki neredeyse gündüzleri hep oruçlu, geceleri sabaha kadar Allah'ın huzurunda kıyam etmişler. Lakin sahabenin ulaştığı mertebenin belki binde birine ulaşmamışlar. Niye? Bu kadar fazla amelle bu kadarını bu kadarına ulaşamadılar. Çünkü Allah Resulü sahabeyi niyet üzerine yetiştirdi. İhlas ve niyet. Küçük de olsa, büyük de olsa yapacakları işi Allah için yaptılar. Onun için onların dönemiyle ilgili çok ilginç bir durum var. Ömrü boyunca meydanlarda at koşturup Allah yolunda cihad edenin de cennete gittiğini görüyoruz. Hiçbir şey yapmayıp mescitte oturup mescidi temizleyen insanın da cennete gittiğini görüyoruz. Hiç böyle kendi halinde Medine'nin sokaklarında dolanan, elini kaldırıp Allah Azze ve Celle'ye güzel bir şekilde dua eden insanın da cennete gittiğini görüyoruz. Böyle ilim konusunda, cihat konusunda, takva konusunda çok öncü olmayan, lakin infak konusunda iyi olanın da cennete gittiğini görüyoruz. Bunların hiçbiriyle alakası olmayan akrabalık bağını gözetenin de cennete gittiğini görüyoruz. Çünkü Allah Resulü onları doğru doğru ve güzel bir şekilde eğittiği için niyeti öğrendiler. Niyeti öğrenirsen neresinden tutarsan dinin Allah'ın izniyle seni cennete götürür. Yani içine şirk bulaştırmadın, içine riya bulaştırmadığın hangi kulptan yapışırsan salih amelden seni cennete götürür. Ama sonraki dönemlerde bunu bir türlü göremiyoruz. Bunun sebebi de sonraki dönemler amele yoğunlaştılar, niyeti terk ettiler. Allah Resulü'nün sahabesi ise niyete e, niyete yoğunlaştılar. Daha ziyade ne yaptılar? Daha ziyade şeyi terk ettiler. Yani ameli terk etmediler. Fakat ameldense niyete ve Allah rızasına muvaffakat etmeye daha fazla özen gösterdiler. Bu hadis-i şerif de zaten bize bunu anlatıyor. Yani hani hicretinizde ve yaptığınız bütün amellerinizde niyetlerinize bakın. Çünkü onu Allah katında hicret kılacak olan şey sizin niyetinizdir.
Bununla beraber mesela biz e, güzel niyeti öğren niyeti güzel bir şekilde öğrenmenin, hayatımızın her alanına yaymanın bazı faydalarından e, söz edebiliriz, değil mi? Birinci fayda olarak ne söyleyebiliriz? Sürekli her işini Allah rızası için ve bu niyet üzere yapan insanın birinci elde edeceği fayda nedir?
Alışkanlıkları ibadet haline çevirdiği için ecir kazanır herhalde.
Alışkanlıkları şeye çevirirsin, e, ibadete çevirirsin. Yani normal şartlarda zaten her halükarda yapmış olduğun şeyler senin için neye dönüşür? Mübahlar ibadete dönüşür. Mesela yemek yemek. Yemek yiyen bir insan her halükarda yemek yemeyen var mı aramızda? Yemek yiyoruz. Lakin yemeğe başlarken desen ki ben bu yemeği yiyeyim, ben bununla kuvvetleneyim inşallah, ibadetlerimi, Allah'ın dinine hizmetimi en güzel şekilde yapayım. Akşam uyumayan insan yoktur. Her uyku zaruri ihtiyaçlardandır. Uyurken hani uyumadan işlerimi idare edemiyorum. Bari uyuyayım, sabah kalktığımda ezberimi, hıfzımı, ibadetimi daha güzel yapayım dediğin zaman senin o uykun hepsi senin için ibadete dönüşmüş oluyor. Burada aslında mesele nedir? Senin Allah'ı hatırlamandır. Yani burada e, mübahları veya adetleri ibadete çevirmesi niyetin senin her işinin başında Allah'ı hatırlaman ve onun rızasını gözetmendir. Bu birincisi. Hayatımızda zorunlu yaptığımız her iş Allah'ın izniyle şeye dönüşür, ibadete dönüşür. Ama bunun için ne lazım? Sürekli niyeti teceddüd etmek. Yani her işin başında yeni bir niyet ile niyet etmek lazım. Bugün uyurken güzel bir niyetle uyursun. Lakin yarın bu niyet ile uyumazsın. O birincinin ecrini alırsın. İkinci normal mübaha dönüşür. Ne lehe ne aleyhe sana bir şey yazılmaz. İşte bu anlatmak istediğim şey biraz önce de buydu. Niyeti hayatın her alanına şamil kılmak için insanın kendi içinde bir bireysel çaba vermesi meselesi. İki, hayra ve güzel olan şeye niyet etmek her halükarda ecirdir. Yapmasan bile niyetin ecrini alırsın. Allah Resulü sahihinde İbn Abbas'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerifte ne diyor? İnna Allaha ketebel hasenati ve seyyiat. Allah bütün iyilikleri ve bütün kötülükleri yazdı. Yani bütün iyilikler ve iyiliklerin karşılığı, bütün kötülükler ve kötülüklerin karşılığını Allah Azze ve Celle yazdı. İyiliklerle ilgili Peygamberimiz ne diyor? Kim bir iyiliği niyet ederse hem, hem de niyetin en düşük hali. Yani hani kim bir iyiliği niyet ederse, kalbinden ona azmederse. Lakin onu yapmazsa ona bir ecir yazılır. Kim de niyet etmiş olduğu şeyi yerine getirirse on, yüz, yedi yüz ve Allah dilediği kadar arttırır. Kim bir kötülüğe niyet eder, sonra o kötülüğü yapmazsa yapmadığından dolayı Allah Azze ve Celle ona bir tane ecir yazar. Kim de bir kötülüğe niyet eder ve o kötülüğü tam yerine getirirse Allah o kötülükten dolayı yine ona bir tane günah yazar diyor. Şimdi düşünün, mesela yapmak istediğimiz birçok hayır var.
Ve biz bu hayırları yapamıyoruz. Hani önümüzde imkan, imkansızlıklar var. İmkansızlıklar bizim o hayırları yapmamızın önünde engel teşkil ediyor. Lakin bunlara niyet etmemizin önünde şey değildir. Niyet etmemizin önünde bir engel yoktur. Niyet edebiliriz. Keşke olsaydı da yapsaydım. Keşke Allah bana imkan verseydi de yapsaydım diye. Ne kadar salih amel varsa öğrendiğiniz, duyduğunuz aklınızdan geçirin. Keşke yapsaydım diye. Allah Resulü Tirmizi ile İmam Ahmed'in rivayet ettiği bir hadiste diyor ya, dünya dört insan içindir. İnneme dünya li erbaati nefer. Dört insan içindir. Yani dört sınıf insan vardır diyor. Birine Allah Azze ve Celle mal vermiştir, ilim vermiştir veya onun gerekleriyle amel eder, onu yerine getirir. Bir öbürüne ise Allah vermemiştir. Vermediği der ki keşke Allah bana da verseydi ben de onun gibi hayır işleseydim. Peygamberimiz diyor bu ikisi ecirde ortaktır. Huma fil ecri seva. Birine Allah mal vermiştir. Her türlü günahı işler, Allah'ın hakkını gözetmez. Diğerine Allah mal vermemiştir. Der ki keşke Allah bana da mal verseydi ben de onun gibi isyan etseydim. Onun gibi bu günahları işleseydim. Bunu temenni eder. İkisi günahta eşittir diyor Allah Resulü. Niyetlerinden dolayı ikisi günahta eşittir diyor. Şimdi aklınıza gelen ne kadar hayırlı insan varsa öğrendiğiniz, duyduğunuz, gördüğünüz hepsinin amellerine dair diyebilirsiniz. Keşke Allah onu verdiği lütfu, fazileti bana verseydi de ben de onun yaptıklarını yapsaydım ee, diye. Bu hayrı temenni etmek, kalbi hayırla donatmak, yine her işinde Allah Azze ve Celle'yi razı etmeyi ummak babından olduğu için Allah Azze ve Celle bu niyete de ne yapıyor? Müslümana bu niyet için ecir veriyor. Mesela şeyi düşünün. Hani Allah Resulü Tebuk, İslam'daki en zorlu sefer. Tebuk'te Allah Resulü dedi ki onlara, şüphesiz ki Medine'de öyle adamlar var ki inne bil medineti lericalen ma sirtum masiran ve la qata'tum vadiyen illa kanu ma'akum şarakukum fil ecr. Sizin geçtiğiniz hiçbir vadi, kat ettiğiniz hiçbir yol yok ki onlar mutlaka sizinle beraberdi ve ecrinize ortak oldular. Dediler ki ey Allah'ın Resulü nasıl olur? Hani biz burada, onlar orada. Habesehumul uzru dedi Allah Resulü. Niyetleri var. Gelmek istiyorlar. Bizimle beraber olmak istiyorlar. Fakat ee, özür onlara mani oldu. Bakın özrün mani olması kişinin niyetinden dolayı ecir almasına ne değildir? Niyetinden dolayı ecir almasına engel değildir. Veya buna neyi örnek verebilirsiniz? Mesela e, en yüce mertebeler kişi ona niyet ettiğinde, sadık bir şekilde Allah'tan onu talep ettiğinde Allah Azze ve Celle kişiyi o menzileye ulaştırıyor. Men sa'ale şehadete bisidkin bellagahu Allahu menazile şuhada velev mata ala firashihi. İmam Müslim'in hadisi. Kim Allah'tan sadık bir şekilde şehadeti talep ederse Allah onu şehitlerin mertebesine ulaştırır. Velev yatağında ölmüş olsa bile. Neyle ulaştı bu adam? İşte o dedikleri اِنَّمَا bin niyati vel iradat ve lem yetefadalu bis savmi ve'les salah. Onlar niyetlerle ve iradeleriyle mertebelendiler. Yoksa çok namazla veya çok oruçla mertebe elde etmediler. Elbette bu şu demek değildir. Elimizden gelen bütün ibadetleri Allah'a takdim edeceğiz. Hiçbir zaman ameli küçümsemeyeceğiz, İrca akidesinde olduğu gibi. Lakin bileceğiz ki niyet Allah katında amelden çok daha etkilidir. O zaman birincisi niyet neydi? Niyet başlı başına ecirdi. İki, niyet bizi ulaşmaktan aciz olduğumuz engeller, engeller olan konularda bizi o mertebelere ulaştırır. Başka? Niyet dedik adet olan, mübah olan amellerimizi Allah katında ibadete çevirir. Başka var mı hatırlayan? Niyetin bize faydaları.
Yani o niyet ettiğinde amelin lezzetini aldığı için e, ameli yapmak ona tat verir.
İnsan, geçen de söylemiştik hani, demiştik ki amelin bir manevi boyutu var, bir de maddi boyutu var. Kişi manevi boyutunu unuttuğu zaman, işte manevi boyutu neydi? İhlas. Allah'ın onu görüp gözettiği, buna karşılık vereceği ecirler. Bu boyutu aklında tuttu mu maddi o yük olan kısmı hafifliyor. Ama insan bu kısmı unuttuğu zaman ne oluyor? O insana hamallık gibi geliyor. İnsanın belini bükmeye başlıyor. Onun için bunları ne yapmak lazım? Bunları hatırlatmak, ara ara kendi nefislerimize bunları hatırlatmak gerekir. Evet. Şimdi bu hadis-i şerifte Allah Resulü bize bir hüküm öğretti. O hüküm neydi aslında? İsmini vermeden riyaya da değindi Allah Resulü. Doğru mu? Riya neydi? Ee, yani özel anlamda riya kişinin amellerini bir başkasına göstermesiydi. Genel anlamda riya ne demekti? Kişinin Allah rızasının dışında herhangi bir amaç için yapmış olduğu amelleri yapmaktır. Genelde riya dediğimizde çok genel anlamda kullanıyoruz biz. İkinci o söylediğim gibi. Lakin riyanın hususi anlamı nedir? Amellerini bir başkasına göstermek, başkalarının görmesini sağlamaktır. Peki bu hadis-i şerifte zikredildiği gibi bir adam amel yaptı diyelim, salih herhangi bir amel yaptı. Lakin amelden niyetine şey bulaştırdı. Allah ve Allah rızası dışında bir şey bulaştırdı. Bu adamın hükmü ne olur? Allah Resulü burada sadece bunlardan bir tanesini söyledi. O da ne? O da dedi ki dünyaya ve kadına hicret edenin hicreti dünyaya ve kadınadır. Yani Allah'a ve Resulüne değildir dedi. Bununla ilgili bir tafsilat var. Yani genel olarak birçok bapta hem işimizi kolaylaştıracak hem de meseleleri daha iyi zapt etmemizi sağlayacak. Genelde bunun özü İbn Recep'ül Hanbeli'den alınmış. Bu da Cami'ül Ulum vel Hikem kitabında hadis-i şerifi şerh ederken bir tafsilat zikrediyor. Biz biraz daha bunu genişleteceğiz. Ee, genel bir şablon çıkarmaya çalışacağız. Birinci kısım, Kişinin Allah'a kulluk ederken bir bütün olarak amellerinde Allah rızasının dışında bir amaç gütmesidir. Bu insanı İslam'ın dışına çıkaran, Allah'tan başkalarına kul e, kul yapan e, riya kısmıdır ve kişinin bütün amellerini boşa götürdüğü gibi kişinin İslam'ını da iptal eder. Allah azze ve celle müşrikler için diyor ki Kur'an-ı Kerim'de وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ خَرَجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ بَطَرًا وَرِئَاءَ النَّاسِ. Sakın insanlara şımarıklık, azgınlık ve riya için yurtlarından çıkanlar gibi siz de yurtlarınızdan çıkmayın. Bunlar gibi olmayın. Yani siz cihada çıkarken amacınız Allah'ın rızasını elde etmek olsun. Bu müşrikler gibi şımarmak, büyüklenmek ve insanlara gösteriş yapmak için çıkmayın. Demek ki bir bütün olarak bütün ameli Allah'tan başkasına vermek müşriklerin ahlakından olan bir şey.